Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir dakika, ne? Bugünün ödülü alalım bir ödülümüzü. yedi seviyeye yükseldi. Güzel arkadaşlar. Ee, ne diyorduk? Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Bu serinin devamı için bu videoya elli like istiyorum arkadaşlar. Ve şu kanalın da yüz olmasına yardım edin. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olan kişilerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Kanala abone olan kişilerle Brawl Stars oynayacağım. O zaman şuradan e, geçelim videomuza. Bir dakika. Evet, takipçilerimden biri bana istek attı. Şöylemesine merhaba diyelim. Takipçilerimden biri. Bu arkadaşlar B Kral kanala abone olmuştu. Onunla e, birlikte oynuyorum. Bu, bu da bir e, şey olsun. O zaman arkadaşlar durun, şuradan bir hazır verelim. Yani buradan da kanıt olabilir zaten. Bakın takipçilerimle oynuyorum. Abone olun, sizle de oynayayım arkadaşlar. Ay şöyle hazır verdik. Oynayalım. İşte arkadaşlar bu yüzden siz de kanala abone olun. Oynayalım ya. Birlikte oynamak daha eğlenceli. İleride arkadaşlar e, şey yaparız, böyle bir ve bir turları da atacağız. O yüzden dediğim gibi aboneliği esirgemeyin. Şimdi şuradan başladık. Şu Bey Kral kardeşimiz oraya gitsin. Bekle, ben de yardım edeyim ona. Şuradan alalım. Tamam, güzel. Şimdi şurada Tara var. Tara'yla alırdık mı Tara'yı, güzel. Şuradan o kitle gitti, Edgar'a aldık. Güzel. Bravo. Şurada başka kimler varmış arkadaşlar. Böyle eğlenceli turlar daha güzel oluyor. Böyle eğlenceli oluyor arkadaşlar takipçilerle oynayınca. Aha, aldılar beni. Arkadaşımız bakalım Bey Kral ölecek mi? İzleyelim. Kardeşim sekiz altı saniye dayan, geliyorum desteğe. Bekle hemen, dört üç, tamam, yetiştik yetiştik. Bundan sonra alamazlar. Evet, güzel. Şu Shelly'yi almak istiyorum. O o ekibi almak için gideceğim. Aa, canları azaldı. Saldırı vakti. Aha, hayır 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 hayır. İşte bu çok güzel arkadaşlar. Son anda az olmasına rağmen canımızı aldık. Şimdi altı saniye kaldı. Bakalım iki tane kalan arkadaşlar şuradalar. Aa, çabuk gidim hemen. Vallahi ultim olmazsa alamazdım. Söyleyeyim. Aha, beni öldürdüler. O da şeyi aldı. Tara'yı. Bakalım ne olacak. Aksiyon dolu bir tur geçiriyoruz. Ve galibiyet aldık arkadaşlar. Buradan e, videomuzu izlerse bu şeyden sonra onu tebrik ediyorum Bey Kral arkadaşımızı. Serimiz artı dört geliyor artık. Güzel. Güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Evet, güzel. Şimdi ya bize bu star hediyelerinden hiçbir şey gelmiyor ya. Deli oluyorum ya. O yüz dokuz kupa oldu. Bu arkadaşlar, bu arada size küçük bir duyurum var.
Ee, yorumlara, bu videonun yorumlarına bana challenge'lar yazarsanız sizin e, yazdığınız challenge'ları yaparım. Yani challenge derken ne? Mesela şöyle olabilir. Savaş topunda Shelly ile üç tur kazan ya da Shelly'yi iki yüz kupa yap. Bu tarz challenge'lar yaza-, yaparsanız, yani yazarsanız bu challenge'ları yaparım. Bu yüzden e, yorumlara yazın ve abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi şuradan hızlıca yüklerin hepsini biz aldık. Aha biri geldi. Aha ben aldı. Hadi alır mısın bey kral? Bravo. Güzel arkadaşlar. Oğlum oraya girme ya. Şimdi <laughs> ölmesin de. Hangisine gidecek bakalım. Oo, kilitlendi şuradaki adama. Hayır. Bir saniye, hayır be. Olsun be. Tamam, eksi yemedik bari arkadaşlar. Tamam olsun. Ne yapak? Sağlık olsun. Güzel. Şimdi şuradan ödüllerimizi de alalım. Star hediyesinden. Evet tamam. Hazır verelim. Karakter değiştirdi Bey Kral'la. Hadi bakalım. Bu turu birincilik alalım artık ya arkadaşlar. Serimiz bozuldu ama sorun yok. <clears throat> Şimdi şuradan şu Nita ile gideceğim ben. Alacak Nita beni. Hayır aldı. Abi yapma, tamam, o da Nita'yı aldı, güzel. Olsun tamam, dokuz saniye dayanırsa güzel. Şimdi alsın o şeyleri, yükleri. Biz de şuradan, aha geldim. Yetiştim. Şu Barley'e gidelim. Barley'i aldı o. Şu Nita beni öldürün. Abi. Ya abi yine bu Nita aldı beni ya. Sinir olmadı ne sinir ol arkadaşlar ya. Vallahi bu sefer hiç sağlık olsun diyemeyeceğim. Ver hazır ya, sinirlendim. Artık bir birincilik alarak arkadaşlar ya. Olsun ama arkadaşlar amacımız bu Brawl Stars'ta bu hesabı müthiş bir hesap yapmak amacımız. Artık Brawl Stars videoları daha çok gelecek. Ee, artık Brawl Stars videolarına biraz daha ağırlık vereceğim arkadaşlar. Ee, o zaman şuradan şuradan bir dakika daldık. Alabilir miyim? Adamı alam alamayabilirim. Alamadım. İki kişi vardı orada ya. Evet. Şimdi bakalım. Tura da Edgar'la giriyorum da. Aha alabilecek mi bu? Tamam. Hayır. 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 Yine üç kaçıncı olduk? Dördüncü. Biz bu şey uğursuzluk geldi ya bize. Kötü oldu. Hmm, bakalım Edgar'la mı devam etsem? Şu Edgar'ımı yükselteyim o zaman. Sınırları zorlayalım. Şuradan eşyalar açılmış. Güzel, tamam.
Şuradan bir arkadaşımız da arkadaş olarak eklemek istiyormuş bizi. Tabii ki kabul edelim hemen. O uçuyorum ile geçici kalkan. Kalkanı ben alayım. O zaman arkadaşlar videomuzun son turuna girelim. Son turumuza girelim be. Frank seçti Bey Kral. Şimdi videomuzun son turuna girelim. Bundan sonra ee, bu turdan sonra videomuzu bitirelim. Ama bu tarz videolar gelecek. Siz de abone olun, benimle birlikte oynayın. Abone olup yorumlarda belirtin. Sizi arkadaş olarak eklerim. Böylece birlikte videolar çekeriz. Zaten arkadaşlar takipçilerimle oynadığım türleri video haline çekip paylaşacağım hep. Şimdi inşallah bu turu birincilik alırız. Rakiplerimiz de güçlüler. Olsun. Biz de eli boş değiliz kardeş. Şuradan hemen hızlı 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 aldık. Güzel. Şimdi şuradan gidelim arkadaşlar. İçeri kalabalık. Hayır hayır hayır. Orada squid falan var. Aa, aldılar bizimkini. Bekleyin. Biz çok riske girmeye... Abi. Beşinci olduk şimdi de ya. Üstümüzde çok büyük bir şey var. İlk turu başarıyla aldık. Ne yapalım? O zaman arkadaşlar e, burada videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz serinin, bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olanlarla birlikte oynayacağım arkadaşlar. Bunu da unutmayın. O zaman diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.